Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün size kendi imalatımız olan dört yollu vananın bazı testlerini sizlere de açıkça göstereceğiz. Bu avantajlı şeyleri gösterirken de size tekrar anlatacağız. Şu an bu testin başlangıcı. Bir tane membran filtreden koydum öyle, özellikle bu membran filtreden tanka doluyor. Şebeke suyumuz var. Şebeke basıncımız normalde şu şekilde görebiliyorsunuz. üç buçuk, üç buçuk, yani üç, üç, üç bar falan civarında su üretimimize göstereceğim en başta. Size yani ne kadar su üretimimiz var diye. Tabii bu içerisindeki membranımız yüzlük, hızlı doldursun diye tanka yüzlük membran koyduk. Sistemi açtım. Üretimi açabilmek için de şöyle akışımız normalden fazla biraz tanka doluyor. Şimdi tankımızı dolduracağız. Kesecek. Ondan sonra yüksek basınçlar falan vereceğiz. Onları da beraber göreceğiz. Evet, tankımız doldu. Membranla doldurduk. Tankımızdaki basınç şu an beş nokta küsür. Atık suyumuz kesildi. Şebeke basıncımız şu an netledi. Aynı aşağı yukarı biraz kaldıracağım şöyle. İkisini beraber görelim diye. Şöyle aynı seviyede tutayım. Evet. Şebeke basıncı dikkat ederseniz bir tık daha yüksek. Şöyle baktığımız zaman beşin tam üstüne gelmiş. Diğerisi de dört buçukta. Peki biz buna daha yüksek basınç verirsek ne olur şebekede? Hani şebekede bazen akşamları atık su kesiyor. Şurada pompamız var. Pompamız bu basıncı arttıracak. Atık suyumuz gelecek mi bakalım? Şu an şebeke basıncı on bar. Hani gece basıncınız çok yükseldi. Böyle bir şey yaşıyorsunuz. Şimdi ben hani içerisinden biraz su alacağım. Su almak için de bir aparat kurmam lazım buraya. Bu aparatı kurduktan sonra biraz su alıp shut-off'umuzun diğer pozitif yanlarına geçeceğiz. Şu an misal veriyorum. E, cihazı kurdunuz. Yani evinizde cihaz. Gece basınç yükseldi. Atık suyunuz kapalı. Tankınızda dört bar, pardon dört bar diyorum. iki buçuk bar basınç var. Şebekede on bara çıktı. Atık suyumuz açmadı.
Şimdi ben sistemi kurayım, ondan sonra size tekrar döneyim. Evet, şimdi tankımıza giderken araya bir tane musluk ve hani musluk koyduk gibi düşünelim. Bunu açacağız. Şu anki şebeke basıncı şeyden dolayı düştü. Hani on beşte, beşteydi ya, yükseldi ama gene kesti. Hani ama ana hatta tuttuğu basınç yüksek olduğu için e, nasıl söyleyeyim, kesmeye devam etti ama içerisindeki su geri gittiği için ana şeydeki şu bölümdeki su geri gittiği için, pardon şu bölümdeki şu bölümdeki su e, basınçtan geri gittiği için, çek valfi yok burada. Geri gittiği için basınç bir nebze düştü. Hani normalde bizim şebeke basıncımız daha düşük. Şimdi Arif Bey'den rica edeceğim. Ee, biraz su alıp kapatalım. Hatta şöyle yapalım. Dur bir bardak alalım. Bardak, bardağa su alalım. Bir bardak su aldık. Ne yapacağız? Tabii şu an tankımız da kapalı. Tankımızı da açalım. Bir bardak su aldık. Ne yapıyor bizim şatofumuz? Aldık. Sistem çalışmadı. Boşaltalım. Hadi bir daha alalım. Gene çalışmadı. Hala kapalı. Gene açılmadı. Bu açılmaması normal. Çünkü karşıt bir direnç var. Evet. Evet. Daha hızlı boşaltacağız birazdan. Çünkü bardak bardak bitmiyor. Hala atık suyumuz yok. Atık suyu görebiliyorsunuz. Açık kalsın Arif. Bakalım ne zaman açacak. Ha şey, şebeke kapalıymış ya. <laughs> Özür dilerim. Kapat. Biz şimdi şebeke kapalıyken yapmışız. Bu testi, bu videoyu yenileyeceğiz. Maalesef ki. Az önce şu aparatı takarken şebekeyi kapatmışız. Neyse, bu da artık bir şey. Şu an tekrar dolmasını bekleyeceğim. Kesmesini. İyi günler. Evet, tekrar geldik. Şimdi şebeke suyumuz açık. Az önce açık değildi biliyorsunuz. Tankımız doldu. Atık suyumuz durdu. Yüksek basınca verdik.
Şebekeye karşı korumamızı sağladık. Hani yüksek basınç geldiği zaman karşıdaki basınç düşük olsa da diğer diğer shut-off'larda açmıyor. Ee, şey açıyor. Bunlar da e, bu bizim kendi ürünümüzde bu ürün yok. Şimdi Arif Bey'den bir daha yardım alalım. Arif Bey bir bakar mısınız? Bir bardak daha su koyalım. Ben de hani geniş açıdan görelim. Basınçlara da bakalım. Şöyle basınçları da tekrar kontrol edelim. beşe yakın. Tabii önce bakmadım, özür dilerim. Şu an e, basınç yükseldiği için şey değil, birazdan düşecektir. Bir bardak su alalım. Evet. Boşalttık bir bardağımızı. İkinci bardağımız geliyor. İkinci bardağımızda atık suyu başladı. Şebeke basıncımız beşlerde, yani beş değil buradaki de beş şu şey siyahla yazılı olanlar var. elli P S I'de. Tankımız da aşağı yukarı aynı. Birazdan tekrar gene kesecek. İki bardak su aldık. Daha sonra da bu şey testlerini yapacağım. Kaça kaç atıyor, ne yapıyor, o testlerini yapacağım. Ee, birazdan kesecektir. Ne kadar sürede kestiği şu an için şey yapmıyorum. Ee, daha tabii sistemimizin dil conta olduğu için bir tane conta getirebilir misiniz Arif Bey? Ee, kirlenme ve şey gibi e, sıkıntıları yok diğer shut-off'lara göre. Ee, bir giriş çıkışları olmadığı için çok daha uzun ömürlü ve sağlıklı kullanım. Ben halihazırda bu ürünü e, dört senedir falan kullanıyorum. Sonradan kalıbını aldım biliyorsunuz. Dil conta dediğim de şu. Bunu daha sonradan bağlantı videolarını, bağlantıları nasıl yapmanız gerektiğini, şeyini yapacağız. Bu conta nasıl? Şöyle, evet net diyelim. Bu contanın içerisinde bir kanalı var. O kanal sızdırmazlığı sağlıyor. Koyduk. İçerisindeki yerde kapatıp açmada bize destek oluyor. Hala atık suyumuz atıyor. Bu normal biliyorsunuz, hani iki bardak su aldık. dört bardak su atması lazım. Bu normal. En az. Şimdi başka bir test yapacağım. Onun için hazırlı, hazırlanmam gerekiyor. Görüşmek üzere. Merhabalar. Tekrar ben. Tabii aradan vakit geçti. Yüksek basınçta doldurdum. Şurada görüyorsunuz. Tankın içerisindeki basıncımızı görüyorsunuz. Şöyle yapalım, daha rahat okuyun. beş nokta bire çıktı. Daha önce şeydi, pompada. Şimdi burayı açalım. Arif'im bir açar mısın? Yok şurayı, orayı değil, şurayı. Şimdi yüksek basınca verelim.
Şimdi açıyoruz pompamızı. Direkt on barı vuruyoruz. Hani gece basıncınız çok yükseldi. İşte bu tip şatoflarda kaçırma sürekli oluyor. Çünkü eşdeğer basınçta kapatabiliyor bu anca. Bizimki pozitif basınçta da, yani bir taraf yüksek bir taraf alçak, hani belli bir noktada basınç düşürücüye de destek oluyor diye düşünebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İyi günlerde kullanın. Şimdi birazdan dört yollu vanamızı diğer standart dört yollu vanalardan bir tanesiyle değiştireceğiz. Ve yüksek basınç vereceğiz. Şu an bizimki burada. Şebek, e, tankın içerisindeki basıncımız bu. Atık suyumuzdan su gelmiyor. Şebekeler açık. Tank açık. Birazdan değiştirip tekrar videoyu açacağım. Şimdi haksızlık yapmayalım diye önce şebekeyi açacağım. Anam. Evet. Atık suyumuz geldi. Şimdi şebekeyi açma sebebim neydi? Bu tankın şeyine dört yollu vanayı takarken yüksek basınçtan dolayı kapatmasın. Biraz açayım çabuk dolsun diye. Şimdi dikkat ettiyseniz hemen düştü. Atık suyu kesmesini bekliyorum. Tank kapalı hal. Tankımız hala kapalı. Normalde dört yollu vananın kesmesini sağlayacağız. Evet, bakıyoruz. Şu an hala atık suyumuz atıyor mu? Evet, kesmiş. Şu an vanayı açsak da bir şey olacağını sanmıyorum. Evet, açtım. Şimdi buradaki en büyük sıkıntı, normalde atık su kesti ya. Şurayı açalım bir Arif Bey. Membranın su girişidir bu. Buradan şu an su gelmez. Atık su yok çünkü. Şuradan gelecek normalde. Yüksek basınca verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi direkt su atmaya başladı. Ya niye oldu bu? Bir daha takalım Arif Bey. Şimdi hadi bir hata mı yaptık, bir yanlış mı yaptık şebeke? Tamam. Bu tamam. Atık su akmıyor. Ama gece şebekenize yüksek basınç geldi. Sistem açtı. Ya neden oldu bu? Bizimkinde yapmıyordu. Evet, bizimkinin tasarım avantajı bunu sağlıyor size. Hani daha az atık su gece yükselen basıncınızda otomatikman hem cihazınızı şey, yani membran e, sonrası membranı korumanız amaçlı. Çünkü membrandan sürekli atık su atacak burada gördüğünüz gibi. Şu an şebeke basıncı düştü. Ş-, e, bunun içindeki basınç var sadece. Gene kapatmıştır. Açabilir miyiz bir daha? Dikkat edelim su gelmesin. Evet, sadece oradaki su. Hani su kapattı membran kabının içindeki. Ama bunu açtığımız zaman pompayı